Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aziz dinleyenlerim, tevhide yani Allah'ın varlığına, birliğine giden yollarda Rabbül Alemin'in yaratmış olduğu yüz binler çeşit mahlukatın varlığı, nefisleri ve onların ilahi sanatlarla insan aklının tavrının akıl haricinde insan aklının yetmediği, hiçbir gücün onları yapamayacağı bir kudret-i ilahiyenin hikmetle yapılan bu yaratılan bu eserlerinin hepsi birden mecmuyla birlikte Rabbimizin varlığına işaret ettikleri gibi tek başlarına da varlıklarıyla Rabbimizin adeta vücudunun var olmasını mecbur kılan bir arayış ve ihtiyacının olduğunu mahlukatın şu nizamı, hikmetle yapılışı, hikmetle nizam içinde yürümesi, bu hayatın gereklerinin bu şekilde devam etmesi değerli dostlarım öyle gösteriyor. Bakınız, üçüncü pencereden baktığımızda zemin yüzünde, yeryüzünde dört yüz bin muhtelif tayfeden, dört yüz bin çeşit tayfeden, sınıftan, mahluktan, varlıktan. Hatta diyor ki o tayfelerden bir kısmı var ki bir senedeki fertleri, efradı zamanı Adem'den kıyamete kadar vücuda gelen bütün insanların fertlerinden ziyadedir. Şimdi bir bahar mevsiminde, bir senede, bir fasılda, bir devirde o Rabbimizin yarattığı mevcudatının varlıkların sayısı Adem babamızdan kıyamete kadar geçen insanların sayısından çok bir baharda, bir baharda Rabbül Alemin onları yarattığı tayfeler var. Hepsi birden Allah Allah, Allah bir diye bağırıyorlar. Ama inkarcı münkir aklını yemiş, kafasını oynatmış, efendim hala inkar etmenin şeylerini arıyor yani. E, mazeretlerini arıyor. Halbuki hiçbir mazereti onlara mazeretleri kabul edilmeyecek. Rabbül Alemin o mazeretlerin hepsini onlara gösterdi, verdi, imkanları bahşeyledi. Çeşit çeşit imkanlar, mehil verdi, müddet verdi, akıl verdi, hayat verdi, sure verdi, tanıdı, ikaz etti, uyardı, peygamber gönderdi, afet gösterdi, vurdu, kırdı, uyanın, ayılın dedi ama <laughs> kellim kellim la yenfa. Konuş konuş boşuna, insanlar yine nefsine uydu, yine şeytana uydu, yine da dalalete, sapıklığa girdi. İnsaniyetten sükut ederek adeta illa ben hayvan olup hayvandan beter durumlara düşeceğim efendim kaziyesini adeta yaşar hale geldiler. Rabbim, Rabbimiz bizleri affı, mağfiret eylesin. İnsan olabilme azim ve iman şuurunu bizlere bahşeylesin değerli dostlarım. Evet. Evet. Bakınız dört yüz bin muhtelif tayfeden ibaret olan bütün hayvanat ve nebatat envan ordusu, hayvanların ve bitkilerin ordusu bil müşahede, gözle görülen bir şekilde ayrı ayrı erzakları, rızıkları, suretleri, Silahları, onların kendine ait şahıs, şahısları yani suretleri, silahları, libasları, elbiseleri. Değil mi? Varlığın ya dikenin silahı yok mu? Var kardeşim, var. Hani ne yapmış? Gülün dikeni, gülün hoyratça kullanılmasını engellemek içindir. Öyle bir silahı var ki dikenin, o diken ne yapıyor? O derinin içinden çıkmış, derinin içinden yumuşak yerden çıkarak sivri, sert bir şekilde kendine dokunan efendim dış etkileri bertaraf edip acıtarak bir diken battığını düşünün, tahayyül edin. İşte o diken bitkisinin bir savunma silahı olarak ilahi bir nizam tarafından ortaya konulmuş. Kendi kendine olur mu bu? Beyinsiz, akılsız, şuursuz, efendim ölü, kuru toprak bu işleri nasıl yapacak? İşte bir dikenin bile, bir dikenin bile savunması, silahları, libasları, talimatları, terhisatları, ölümleri, hayat tarzları, hayatında gereğin efendim şartların hepsi e, kemalin mizan ve intizamla, tam olgun bir nizamla, intizamla, hiçbir şey unutulmayarak, hiçbirini şaşırmayarak bir surette tedbir ve terbiye etmek öyle bir sikkedir ki, öyle bir varlık, birlik mührüdür ki hiçbir şüphe kabul etmez. Güneş gibi parlak bir sikke-i vahid ehattır. Güneşin ışığı gibi parlak bir efendim vahid ehad, bir olan, hiçbir şeye muhtaç olmayan, bütün varlıklarda birliğinin mührünü vuran Allah'a Celle Celaluhu, Allah'a Celle Celaluhu efendim ve onu gösterir. Güneşin ışığı gibi, parlaklığı gibi Rabbimizin bu ilahi birliğini, tevhidi gösterir. Hadsiz bir kudret ve muhit bir ilim, her şeyi ihate eden bir ilim ve sonsuz bir kudret ve nihayetsiz bir hikmet sahibinden başka kimin haddi var ki? Kimin haddi var? Kimin gücü yeter? O hadsiz derecede harika olan şu idareyi idareye karışsın. Kim yapabilir ondan? Sonsuz ilim, irade, kudreti olmayan ilahi güçten, yani Rabbimizden başka hiçbir gücün, hiçbir etkinin bu ilahi nizamı yapmaya, yürütmeye, icra etmeye efendim yetkisi var mı? Haşa ve kella. Çünkü şu birbiri içinde girift olan, iç içine girmiş olan envalar, nevler, çeşitler, milletleri, milletleri, nevleri, milletleri, umu, umumunu birdenbire, birden idare ve terbiye edemeyen, bütün kainatın nevlerini bir anda böyle, devamlı, aynı şekilde bir anda, birden, defi bir defa aniden idare ve terbiye edemeyen onlardan birisine karışsa elbette karıştıracak.
Adamlar diyor ya yağmur diyor biz de yağdırırız diyor. Nasıl yağdıracaksın yağmuru ya? Yağmuru sen nasıl? Yağmur bombası atıyor. Peki buluttaki suların hepsi birden, hepsi birden bir mahalle düşse ne olur biliyor musun? Evler efendim, şehir sel altında, su altında kalır. Feciat olur, felaket olur. Bir nizamla, ölçüyle, hikmetle, bir ölçüyle yapılıyor. Buna bir parmak karıştı. Sen at yağmur bombası bakalım. Başına bir bulut çöksün bir anda, su altına karkol git insanları boğ. Bunu yapamazsın. İşte bütün kainatın nevlerini, çeşitlerini, varlık ve mahlukat tayfelerin bütün ihtiyaçlarını görerek, onların idarelerini bir anda devamlı idare eden, kayyum sıfatıyla ayakta tutan bir zat-ı ilahinin gücünden başka hiçbir güç onu idare edemez. Karışsa karıştıracak, felaketlere doğuracak, savaşları, efendim felaketleri, kıyametleri koparacak. Halbuki Rabbül Alemin ve Tekaddes Hazretleri Estaizu billah, ferci'il basarı hel tera min futur. Şöğü çevir gözünü semaya, bir çatlak, bir kusur, en küçük bir kusur görüyor musun? Mülk suresi ayet üçte. Çevir gözünü semaya. Nerede bir kusur var? Nerede bir hata var? Göğün efendim üzerimizde bir şemsiye gibi duruşunda bir hata mı var? Güneşin doğuşunda, ışığında, yeryüzündeki yeşilliklerde, yağan yağmurda, her bir yağmur tanesinin meleklerle tane tane birbirine bulaşmadan, birleşmeden, bomba gibi olup efendim doluların efendim insan taşlar gibi olmadan küçük bir şekilde, nizamlı şekilde yağan bir plan, ölçü ve bir efendim güzel imkanlar içerisinde insanlara zarar vermeyecek şekilde bunları idare eden bir nizam, hangisinde bir kusur var söyler misin? Nerede bir kusur var? Kusur sizde var. Her şeyi karıştırıyorsunuz, batırıyorsunuz. Efendim gökyüzündeki güneşe kadar efendim devamlı böyle e, devamlı kimye, kimyevi maddelerle efendim hidro, onların şeyini bozuyorsunuz. Mevsimlerin dengelerini bozduk, insanlar bozdu, mevsimler değişti, kış yaza, yaz kışa karıştı. Hepsi birbirine insanların yapmasıyla bir anda yağmur yağmur yağmıyor. Adamlar sismik gemilerle geliyorlar. Efendim ne yapıyorlar? Bir takım bombalar atarak yerin altında deprem çıkartıyorlar. Gavur oldu gavurlar insanlığın huzurunun saadetini bozmak için gökten yağmuru aylarca bekletip efendim o uçakların attıkları izli zehirli gazlarla yağmur bulutlarının gelişini, yağışını da engelleyerek ne yapıyorlar? Bir anda yağmurun zamanı sel gibi gökten düşmesine insan eli karıştığı zaman bütün ilahi nizamı, ahengi bozarak insanlığın zararına, felaketine senaryolar kuruyorlar ve devamlı da efendim bunları bilinçli olarak yapıyorlar. Depremleri bunlar çatlatıyorlar. Yerin altından efendim sismik bombalarla, bilmem dalgalarla, Gemilerle geliyorlar. Kimseye çaktırmadan bir memleketi gücü yetmediği zaman sinsilikle, felaketle, helaketle gelip karıştırıp altın üstüne getirip gidiyorlar. Ey cehennem zebanileri! Siz kendinizi ölmeyecek mi zannediyorsunuz? Siz kimsiniz? Siz neyin nesisiniz? Muzur hayvanlardan betersiniz. Muzur hayvanlar sizin yanınızda hiç kalır. Siz hayvandan kel en'am belhum ezal, hayvandan daha beter olarak cehennemin dibini, esfeli safilini boylayacaksınız. Neden insanoğluyla uğraşırsınız? Kardeşlerinizin devamlı neden huzurunu kaçırsınız? Neden yeryüzünde devam çatlaklar, patlaklar, huzursuzluklar, savaşlar, kavgalar, fen, kan dökücü fesatçıklar çıkarırsınız? Şey efendim meleklerin dediği gibi yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek, zalim insan olma sıfatı sizin hoşunuza mı gidiyor? Hoşunuza mı gidiyor? Ey melun münkirler, inkarcılar! Sizin yardımcınız var mı? Siz birbirinize yardım edebilecek misiniz? Siz Rabbül Alemin'in melekleri gelip sırtınıza güm güm vurup can acısıyla hayvan gibi böğürdüğünüzde sizin yardımınıza kim koşacak? Kim koşacak? Kabire girdiğinizde ha ha diye cevap vereceksiniz. Peygamberden, dinden sorulduğu zaman ha ha böyle bir şey duyduk mu aslında falan diye, ama iş işten geçmiştir. Cehennem suyu helmin mezit yutmak için bekliyor haşr meydanında. Direkt, direkt olarak cehennemin dibine ineceksiniz. Ya öyleyse kardeşim benden akıllısın, benden bilinçlisin, senin ilmin, imkanın var. E sen bunu bile bile, göre göre sen bunu şerde, şeytaniyette insanların, kardeşlerin zararına... Sen insan mısın o zaman ya? İnsan olma sıfatın, insan olma şerefin var mı senin? İnsan olsaydın kardeşine acıman, merhamet duyman lazım değil miydi? Neden insan kardeşlerine en hem cinsin, ebnai cinsine ihanet ediyorsun? Senin mahiyetinde, efendim hamurunda ihanet mi var? Seni yaratan Allah diyor, en güzel surette yarattık. Rabbimiz öyle diyor. Sana ne oluyor? Sen nefis ve şeytanın ve hevesatının peşinde, hevesatını Rab ittihaz ederek devamlı hevesatını tatmin etmek için neden gerçeklerden kaçarsın? Kaç günlük dünya, hiçbirisi görmüyor musun? Ölümü öldürme, kabir kapatma çaremiz var mı? Yok, kapanmıyorsa o zaman kabir ne istiyor diye düşünmek zorunda değil mi? Akıl böyle emretmez mi? Ey akılsız, beyinsiz münkir! Uyan, uyan. Hem kendine hem insanlığa zulmetmeyi bırak. Aklını başına al. İnsan olma sıfat ve haysiyetini, şerefini efendim zedeleme, ziyan edip, tefessüp edip kendini bozma. Bitirme. Zira Allah seni insan yarattı ve akıl verdi ve sayılamayacak nimetleri bahşeyledi. Sen daha ne istiyorsun? Ha, belanı istiyorsan zaten belanı bulacaksın. Ama belanı isteme. Huzurunu iste, mutluluğunu iste, kurtuluşunu iste. Rabbimiz herkese, her kulunun cehenneme girmesini üzülüyor.
Rabbimiz seviniyor kullarının tevbe edip kendine dönmesinden. İşte böylece ayılıp uyanıp gerçek kul olabilmenin ilahi tadına verecek iman şuurunu Rabbim bütün insanlığa bahşeylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.